Merhaba arkadaşlar. Derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi en basit haliyle bir tane program yazalım. Sadece buton, label olan bir şey. Bir tane buton ekleyelim. Bir tane de label alacağız. Bir tane de label alalım. Şimdi arkadaşlar buradan label'ın özelliklerini Properties penceresinden değiştirelim. Nedir? Label name'i değil arkadaşlar. Name'i program içerisinde kullanılacak ifadedir. Text ise görünen ifadedir. Label yerine mesela not yazalım sadece. Maksat değiştirmek. Başka fontunu büyütelim. on beş yapalım mesela. Bold yapalım, yani kalınlaştıralım. Sonra başka neyi değiştirelim? Rengini değiştirelim. Kırmızı olsun. Background color'ını değiştirelim. Background color'ı veya kalsın onun background color'ı. Butonun da text'ini değiştirebiliriz ama şimdilik kalsın. Basit bir şey yapacağız şimdi. Butona bastığımız zaman arkadaşlar kod kısmına geçecektir. Evet, şu anda kod kısmındayız. Buton bir klik yapıldığı zaman, yani tıklandığı zaman yapacak işlemi yazacağız arkadaşlar. Mesela en basit olarak label'ımızın ismi label bir'di. Yazmaya izin verirse bilgisayar yazacağız. Label bir nokta, nedense çok ağır çalışıyor. Text eşittir nokta virgül hoş geldin diyelim. Tamam. Şimdilik böyle. Bu haliyle çalıştırırsam arkadaşlar programı, neredeyse bizim okuldakiler kadar yavaş benim bilgisayarda. Çünkü arkada çalışan birçok program var şu anda. Mecburen onları çalıştırmak zorunda olduğum için biraz geç açılacaktır.
Kendinizi okulda farz edin. Ha, benim öğrencilerim dışında izleyen varsa bunları öğrencilerim için çekiyorum. Siz de istifade edebilirsiniz. Butona bastığım zaman arkadaşlar bakın hoş geldin yazdı. Zaten bunu yapmaya amaçlamıştık. Şimdi bu işi biraz daha büyütelim. Bakın arkadaşlar, şimdi bir tane de text box ekleyeceğim. Ve kendi ismimi dışarıdan gireceğim. Şuradan bir tane text box alayım. Butona tıkladığım zaman text box bire yazdığım şeyi isme karşı işte hoş geldin desin. Mesela text box'a Bülent yazdığımı düşünürsek hoş geldi Bülent yazacak. Tıklayalım. Text box'takini ilk önce almamız lazım arkadaşlar. Textbox bir nokta text, yani onun ismi textbox bir. Bakın arkadaşlar. Şuraya tıkladığımız zaman zaten şurada göreceksiniz textbox bir yazacaktır. Textbox bir nokta text şöyle yapalım. String diyelim. Bu arada string'in ne olduğunu açıklayalım. Ad diyelim. Şimdi string ifadeler yazı demektir arkadaşlar. Yazı ifadelerini string değişkeni türünden tanımlarsınız. Yani bir değişken tanımlamanız gerekir. Text box'a girilen değer kesinlikle text olacaktır. Yani text Türkçe olarak karşılığı yazı demektir. Bunun karşılığında değişken olarak karşılığı da string'tir. Mesela sayı olsaydı bunu bir de sayıya çevirmekle uğraşacaktık. İleriki zamanlarda onu da göreceğiz. Şimdi arkadaşlar string adımızı aldık. Mesela Bülent yazdı adam oraya. Adımızı aldık. Şimdi ad artı dersem arkadaşlar, şuraya bir de boşluk bırakayım. Ad, girilen ad ne olacak? Mesela Bülent girildi. Bülent artı hoş geldin. Yani Bülent hoş geldin yazacak. Bakın arkadaşlar bunu tırnak içerisine almadım. Çünkü sadece yazı ifadeleri, yani text ifadeleri içer, şey içerisine alınır. Tırnak içerisine. Ad ise artık bir kod. Yani bir değişken. Değişken kodu. Dolayısıyla kodlar kesinlikle tırnak içerisine almaz. Eğer siz bunu tırnak içerisine alırsanız ad derseniz buraya ad hoş geldin diye yazar karşı tarafta. O yüzden bunu tırnak içerisine almıyoruz. Yani programı bu şekilde çalıştırırsak Mesela Bülent diyelim. Bülent diyelim. Butona basalım. Bakın Bülent hoş geldin yazdı. Yani maksat burada text box'ı, label'ı nasıl kullandığımızı görmekte arkadaşlar. İkinci olarak okulda ne görmüştük? Toplama, çıkartma, çarpma, bölme yapan bir program görmüştük. Şimdi arkadaşlar bunları yorum haline dönüştürüyorum. Bakın şurada bir şey var. Comment butonu var. Buna bastığınız zaman artık bu bir komut butonudur. Şimdi toplama, çıkartma yapan bir tane şey yapayım arkadaşlar. Bu not yerine sayı bir olsun. Toplama yapan bir tane program yazalım. Kontrol C, Kontrol V dersem bir tane daha oluşturacaktır. Sayı iki. Bunu işaretledikten sonra bunun text'ini de sayı iki olarak değiştirdim. Bakın ismi label iki. Onu da değiştirebilirseniz arzu ederseniz. Şimdi text box bir tane daha alalım. İki tane sayının toplamımızı yapacağımıza göre iki tane olsun. Bunu da güzelleştirelim. Mesela şöyle yazalım. Hesapla olsun. Ee, yine font ayarlarını yapalım. Değiştirelim. Bunu for true olsun. Şu şekilde büyütelim arkadaşlar. Hesaplasın. Bir de tabi sonuç için bir tane label koyalım. Ekledik bir label. Label üç olarak kalsın bu da. Hesaplaya bastık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? İlk önce sayıyı almam lazım. Nasıl alıyorduk arkadaşlar? Şuradan kopya çekelim. Kontrol C. Hadi bırak. Kontrol V. Ne yazık ki arkadaşlar benim bilgisayarlar benim bilgisayar okuldaki bilgisayarlar rakip oldu yavaşlıkta. Paste diyelim şu şekilde. Bir daha paste yapalım. Bir tanesine arkadaşlar S bir yani sayı bir olsun. İkincisi de S iki olsun. Yani sayı iki olsun. Yalnız şunlar text box iki olacak değil mi? Çünkü bir tanesi bakalım text box bir, bakın burada yazıyor. İkincisi text box iki, o da burada yazıyor. Şimdi text box bir aldım. Text box ikiye atadım. Fakat error listemiz de çalışmıyor herhalde. View error listemizden bakalım hata veriyor mu? Ne yazık ki şu anda hatamız yok, zaten olmaması da lazım. Int yazalım arkadaşlar buraya. Çünkü sayı int olacaktır. Şunu da int yazalım arkadaşlar. Evet. Heh, şimdi hatalarımız gözüktü.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar text box'a girdiğiniz sayı bir yazıdır. Ama işaret ifade ettiğiniz şey int. Ha, bunu söylemedik, anlatmadık. Int sayısal veriler için kullanılan değişkendir arkadaşlar. Integer'ın kısaltılmışı. Int. Integer ise tam sayı demek. Dolayısıyla e, text box'a ne girerseniz girin yazı olarak göreceği için siz bunu şeye, e, sayıya eşitleyemezsiniz. O yüzden bunu bir çevirme işlemi yapacağız. İngilizcesi convert'tür zaten çevirmenin. Convert to int otuz iki tercih edersem arkadaşlar bunu convert to int otuz iki tercih ettiğim zaman text box bir. Bakın arkadaşlar, neden convert to int otuz iki dedik? Int otuz iki e, bir sayı değeridir arkadaşlar. Belli bir değeri vardır. Onun üzerinde sayılarda hata verecektir. Onun için ulong gibi başka sayı çeşitleri kullanılabilir daha büyük sayılar için. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Int otuz ikinin nereye kadar kapsadığını. Şimdi sonucu da label üç müydü o? Şu label üç. Bakın zaten kendisi üzerinde de burada da yazıyor. Sonucu da label üçe yazdıralım arkadaşlar. Label üç nokta text'ine eşittir S bir artı S iki yazdıralım. Tamam. Fakat arkadaşlar bakın burada da ne hatası verdi? Altını çizdi. İlk önce bir noktalı virgülün eksik diyor. Bakın hatalarda söylüyor. Noktalı virgülü koyduktan sonra diyor ki bu sayıların senin int ama karşı taraf text. Yani sayı yazıya eşit olamaz diyor. Bunu sen şeye çevir diyor. Yazıya çevir diyor. Bunun için de arkadaşlar şöyle bir kodumuz var. Ne yapıyor bu toString? Önemli bir koddur. Sayıyı yazıya çevirir. Peki convert to int otuz iki ne işlem görür arkadaşlar? Bu ise yazıyı sayıya çevirir. Tamam mı? Şu anda çalıştırırsam bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Mesela yirmi üç diyelim. otuz dört diyelim. Hesapla diyelim. Bakın elli yedi sayısını gördük. Keşke bunu da büyük yazdırsaymışız. Hatta öyle yapalım. Şunu biraz güzelleştirelim. Fontunu falan. Fontunu yirmi yapalım. yirmi yapalım. Bunu da kalın yapalım. Tamam. Bu şekilde çalıştıralım. Gözükmesi kolay olsun. Mesela arkadaşlar şu şekilde bir tane programımız var. Mesela kırk beş artı altmış yedi. Hesapla dediğim zaman bakın yüz on iki değerini bana verecektir arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar olsun. Bir dahakine yine çekeriz inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.